Tedarikçi portaline hoş geldiniz. Tedarikçi portalı ile ilgili adres yazdıktan sonra giriş sayfası karşımıza çıkıyor. Giriş sayfasına satıcı atanmış olan kullanıcı adı ve şifresini giriyoruz. Giriş yaptıktan sonra ana sayfa karşımıza çıkıyor. Ana sayfa yüklenir yüklenmez kullanıcının okumamış olduğu uyarılar göz önüne gelir. Ana sayfada duyuru, uyarı, anket bölümü, portal ile ilgili kısa bilginin gösterildiği banner, menü bandı yer almaktadır. Menü bandında kullanıcının yetkilerine bağlı olarak menü başlıkları gösterilir. Menü başlıkları ana veriler, S A S yönetimi, satılan sipariş yönetimi, teslimat yönetimi, sevkiyat yönetimi, raporlar, muhasebe, içerik ve dokümanlardan oluşuyor. Ana veriler bölümünde ürün ve fiyat listeleri, yeni ürün bildirim formu, ürün bilgisi güncelleme yer almaktadır. Fiyat listesine girdiğimizde satıcının malzemeleriyle ilgili fiyat bilgileri gösterilir. Malzeme araması, bu listeden malzeme araması yapabilir. Yeni malzeme bildirim sayfasına giderekten yeni malzeme ile ilgili bilgileri paylaşır.
Ve yeni malzeme bilgileri satıcının bağlı olduğu M R P sorumlusuna mail olarak gider. Hatta buradan da mailin geldiğini görüyoruz. Malzeme listesini sayfasında malzemelerini listeler ve ilgili malzemeli, malzemeli, malzemenin güncel bilgisini, ilgili malzemenin güncel bilgisini paylaşır. Ya da malzeme ile ilgili fiyat bilgilerini günceller. Ve bu bilgileri de bağlı olduğu M R P sorumlusuna e-mail olarak gönderir. Sıradaki menü başlığımız satın alma sipariş yönetimi. S A S yönetim menü başlığı altında, e, satın alma sipariş listesi, teslimat plan listesi ve bunların onaylanması yer almaktadır. Satın alma sipariş listesinde kendisine sat-, a-, açılmış olan satın alma siparişlerini listeler. Bunları Excel olarak dışarı aktarır. Satın alma sipariş listesi onaylama sayfasında teyidini vermediği veya verdiği siparişleri listeler.
Teyidini vermediği siparişi kalemleri seçer. Kalem ve kalemlerini seçer. Bunların onayını verir. Teslimat planı sayfasında teslimat planlarına erişir. Bunları V D A ve Excel olarak dışarı aktarır. Buradan da aktardığını görüyoruz. Teslimat planı onayında <clears throat> teslimat planlarını listeler ve onayını verir. Her sayfada onaylanmış ve teyidi verilmemiş listelere alabiliyor. Burada ilgili teslimat planı seçer ve onayını verir. Teslimat Teslimat yönetimi sayfasında bölüm, teslimat yönetim bölümünde teslimat işlemleri yürütüldüğü sayfalara erişilir. Mevcut teslimat listelerine erişir. Teslimat yaratabilir. Açık teslimatlardan teslimat yaratır.
Kap miktarını gireriz diyoruz. Burada nakliye aracı seçiyoruz. Burada yaratıp yaratılmadığına bakıyoruz. Listeye geri dönerekten. Burada yaratıldığını görüyoruz. Sevkiyat yönetiminde sevkiyat sürecine ait listelere erişilir. Ee, raporlar bölümünde tedarikçi kendisi ve performansı ile ilgili raporlara erişir. Bunu Excel olarak dışarı aktarır. Muhasebe bölümünde tedarikçi kendisine ait cari bilgilerine, fatura bilgilerine erişir. Faturalanmamış siparişleri listeler ve bu siparişlerden fatura ön kaydı oluşturur. Açık kalemlerde açık kalemlere erişir. Muhasebe açık kalemlerine erişir. Eksi bölümünde eksi bilgilerine erişir. Yani burada bu eksede hem açık hem de renkli açık kalemlerini bir bütün olarak görür. Hepsini görür. Fatura listesinde fatura bilgilerine erişir.
İçerik ve dokümanlar bölümünde kullanıcılara duyurular, uyarılar, anketler ve dokümanlar sunulur. Yani doküman listesinde merkezin paylaştığı dokümanlara erişir. Hatta bunları bilgisayarında indirir. Portal ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Teşekkür ederiz.